İddia şu: Abdülkadir Bitigen Galatasaray maçında verdiği penaltıyı hakem eğitim semineri mi dersiniz, haftalık Zoom toplantısı mı dersiniz, ne dersiniz bilmiyorum. Orada yanlış penaltı verdiğini itiraf ediyor. İddia bu. Bizim araştırmalarımız, araştırmalarımız çerçevesinde öğrendiğimiz bir Mart Cuma günü saat on beşte hakemlerle Hugh Dallas ve T F F Başkanı'nın katıldığı bir online toplantı düzenleniyor. Tabii ben ne yaptım? Her zaman olduğu gibi Federasyon Başkanı'na sordum bu konuyu. Geçen Cuma galiba. Evet. Kendisi böyle bir toplantının gerçekleşmediğini söyledi. Peki dedim. Hatta özel, özellikle bilerek siz de katılmışsınız demedim. Böyle böyle bir toplantı, böyle bir şey olmuş dedim. O maçtan beri böyle bir toplantı yapılmadığını ifade etti. Halbuki kendi de katılmış bir kısmını. Biz nasıl <laughs> bu ortamda rekabet edeceğiz ya? Bu kayıtlar Türkiye Futbol Federasyonu elinde bulunmaktadır ve bunların açıklanmasını ivedilikle rica ediyoruz.
Türkiye futbol tarihi daha önce eşine rastlanmamış gelişmeler yaşamaya devam ediyor. Galatasaray Antalyaspor maçı için Merkez Hakem Kurulu eğitimcisi Hugh Dallas ve V A R eğitim danışmanı Pawel Gil'in hakem Abdülkadir Bitigen'le yaptığı toplantı görüntüleri kamuoyuna sızdırılmıştı. Görüntülerin sızdırılması üzerine Türkiye Futbol Federasyonu bir Mart tarihinde yapılan eğitim toplantısının tamamını paylaştı. Federasyon konuyla ilgili soruşturma başlatıldığını ifade etti.
So
Okay, so I, I can tell you, I, I can just, I can just simply tell you. Mister President said that
Maybe in the future uh, you learn some Turkish, Mister Dallas.
I, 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 I will try.
sometimes it's maybe sometimes it's maybe better when I don't know what you say.
Okay. Uh,
Federasyon, kamuoyuna kapalı ve kurum içi yapılan bu toplantının bazı bölümleri sorumsuz ve kötü niyetli kişilerce bağlamından koparılarak bazı sosyal medya mecralarında yayınlanmış ve kamuoyu bu şekilde yönlendirilmek istenmiştir ifadelerini kullandı.
Ettiğini gösterdi. Sonra norm, bunu normal hızdan izletti. Tekrardan ben emin olabilmek için e, topa kimin dokunduğundan emin olabilmek için tekrardan yakın çekimi istedim. E, topla e, hücum oyuncusu oynuyordu. Akabinde e, diğer ayağını sallayan oyuncunun e, rakibine zaten temasını göstermişti. Bundan sonra kararımı penaltı olarak verdim.
Federasyonun bu son rezaletine Fenerbahçe Kulübü ise sert açıklamalarla tepki gösterdi. Fenerbahçe Merkez Hakem Kurulu toplantısının sosyal medyada yer almasına dair yaptığı açıklamada söz konusu paylaşımın yıllardır anlatmaya çalıştıkları adaletsizliğin ve bu sezon yaşanan akıl almaz olayların bir fotoğrafı niteliğinde olduğuna vurgu yaptı.
Kendisi böyle bir toplantının gerçekleşmediğini söyledi. Peki dedim. Hatta özel, özellikle bilerek siz de katılmışsınız demedim. Böyle böyle bir toplantı, böyle bir şey olmuş dedim.
O maçtan beri böyle bir toplantı yapılmadığını ifade etti.
Fenerbahçe olarak saha içinde ve dışında standart dışı kararların Süper Lig'in kaderini etkilediğini defalarca belirttiklerini aktaran Fenerbahçe, dün kamuoyu gündemine gelen görüntüler bir kez daha gösteriyor ki Türk futbolu büyük bir kördüğüm ve bataklığın içerisine çekilmekte. Hakemler etki ve baskıyla verdikleri standarda olmayan kararlarla ligin kaderine, sezonun gidişine etki etmekte. Sorumlular bu vahameti izlemekle yetinmekle kalmayıp bu oluşuma zemin hazırlamakta. Futbola yatırım yapan, emek harcayan kulüplerin ve milyonlarca taraftarın hakkı ve hayalleri yenmektedir ifadelerini kullandı.
On the, the, the images there, and, and sometimes when a referee makes a mistake,
Merkez Hakem Kurulu'nun söz konusu karşılaşmanın hakemine bir, VAR hakemine ise iki hafta görev vermediğini belirten Fenerbahçe, maç hakemi sadece bir haftalık aranın ardından üç maçla ödüllendirilmiş olup VAR hakemi de otuzuncu haftayla birlikte tekrar görev almaya başlıyor. Trendyol Süper Lig'in yirmi yedinci haftasında oynadığımız Kasımpaşa müsabakasının VAR hakemine ise üç haftadır Merkez Hakem Kurulu tarafından görev verilmiyor. Haykırarak kaç sezondur anlatmaya çalıştığımız zihniyet keyfi bir şekilde bu sezonu da dizayn etmeye devam ediyor. Buradan Türkiye Futbol Federasyonu'na sesleniyor. Bu konuda bir açıklama beklediğimizi, sezon boyunca bu ve buna benzer yapılan tüm toplantı kayıtlarının yayınlanmasını istediğimizi kamuoyunun bilgisine sunuyoruz dedi.
Biz iki Nisan günü genel kurula gidiyoruz. Biraz evvel çağrısı yapıldı. Olağanüstü genel kurula gidiyoruz ve inşallah Allah'ın izniyle de yapmamız gerekeni yapmamız lazım. Kendi göbeğimizi, kendi bağımızı kendimiz kesmemiz lazım. Çünkü bunlar böyle devam edecek. Dün olaylar yaşandıktan sonra Cumhurbaşkanımızın da müdahale olmasıyla bakanlar, Cumhurbaşkanımıza, bakanlarımıza teşekkür ediyoruz. Allah razı olsunlar. Olaylardan sonra her dakikada süreci müdahale oldular ve bizi rahat hissettirdiler. E, fakat onların müdahale olmaması gereken ortamı sağlaması lazımdı. Yerel otoritelerin. Gerekli güvenlik önlemleri olarak polisi oraya koyarak, üst araması yapılarak. Dolayısıyla dünkü olay daha büyük pencereden farklı bakılması lazım. Herhangi bir Trabzon, Fenerbahçe, Fenerbahçe Trabzon maçında yaşanacak olaylar değil bunlar. Bak doksan beş doksan altıdan sonraki o lig çekişmesinden sonra aradaki gerginliğin tavan yaptığında bile böyle şiddet, böyle nefret olmamıştı.
Dolayısıyla biz kendi kendimize kararımızı vermek için iki Nisan'da toplanacağız. Aynı zamanda Futbol A Ş'nin ondan sonra da genel kurulunu koyuyoruz. Ben biraz evvel itibariyle Kulüpler Birliği Vakfı'ndan istifa ettim. Ve biz Fenerbahçe olarak kendi kaderimizi, kendi geleceğimizi kendimiz çizmek zorundayız. O yüzden bu kararları aldık. Camiamıza da aklı selim davranmasını özellikle rica ediyorum. Biz kendi ülkemizde bu muameleyi görmeyi kabul etmeyeceğiz. Etmediğimizde defalarca söyledik, defalarca haykırıyoruz. Futbolunda yaşananları bahisinden, şikesinden, haksız rekabetten, hakemden hepsini bas bas bağırıyoruz. İşin geldiği noktaları da görüyorsunuz. Biz artık kendi bağımızı kendimiz keseceğiz. Gerekiyorsa da, gerekiyorsa da bir alt lige ineceğiz. Gerekiyorsa da. Bu kararı aldığın zaman zaten bir alt lige düşme söz konusu. Çünkü biz belki her gün ölmekten sonra bir gün öleceğiz. Ama geleceğimizi kurtarmak zorundayız. Bir sene biz oynarız, çıkarız. Ama herkes aklını başına alır artık. Yeter. Gerçek anlamda yeter. O, o yeterlerden değil bizim söylediğimiz.